Bu adamı önceden görmemiştim. Çok şirin biri. İndir ellerini bakayım. Sen çekil bakayım şöyle.
Hey patron, ne oldu patron, iyi misin?
Ne, ne oldu patron? Patron iyi misin? Ne oldu patron? Kalk hadi kalk, kalk patron. Kalk, kalk.
Lan! Vur ona.
Ben?
Kalk patron, kalk, kalk. İyisin değil mi patron? İyisin değil mi? Hadi kalk. Hadi gidelim artık patron. Ha. Kalk hadi, hadi, hadi.
Ya kardeşlerim, sizi uyarmaya çalıştım.
Hadi.
Konuklarım başka bir mezhebe mensuplar. İkisi de göze göz, dişe diş kuralına son derece sadıktır. Onları bağışlamanızı ve başka bir vakit gelmenizi rica ediyorum.
Siz, siz.
Hadi patron.
Pico de Puto, onu geberteceğim.
Tamam patron.
Ee, ya patron şimdi olmaz patron.
Yemin ediyorum Maskal bunu asla unutmayacak. Onu geberteceğim.
Evet, sana inanıyorum.